Moonlight, so by my spotlight.
Of, çok yoruldum, keşke D L ve V'ye daha kolay bir şekilde erişebilseydim. Neyse gideyim de biraz internette takılayım. Oha, bu gerçek mi? Eğer gerçekten böyle bir şey varsa acilen satın almam gerek. Herhalde bu site güvenilir. Sipariş verdim, biraz bekleyelim bakalım. O da ne?
Buyurun, siparişiniz geldi. Grow Ticaret Farkı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Şu anda videonun başında gördüğünüz gibi e, bir milyon gems yaptım videosunu izliyorsunuz yani şu an. Ve birazdan o videoyu göreceksiniz. Bu arada e, şundan bahsedeyim, hem randevu world'üne gelmeyi hem de şu an randevu gördüğünüz gibi full. Hatta şurada bir spammer varmış, onu da bir banlayayım. E, ve randevu world'üne gelmeyi ve ders world'üne gelmeyi unutmayın. Bu şu ders world'ü artık benim. Yani Berat'la tabi ortağız ama yani ortak world'lerimiz, randevu da benim world'üm. Ama bana ders world'ünü Berat bana verdi. Ben e, istedim yani Berat'tan. Ders world'ü benim, randevu world'ü Berat'ın. E, o yüzden iki world kapışıyor gibi değil aslında. Bakın insanlar burada takılıyor. Ders world'üne gelmeyi ve randevu world'üne gelmeyi unutmayın. Bu arada açıklama kısmında Discord linkimiz ve Shopee linkimiz var. D L V L ucuz mutlaka almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Güvenilir. Tek güvenilir adres açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunu biliyorum hani çok fazla sıklıkla istemiyorum ama gerçekten abone olup ve like atarsanız beni bu saatten sonra çok mutlu edersiniz. Normalde de mutlu oluyordum ama bu saatten sonra daha fazla mutlu olacağım. Neyse hadi videoya geçelim. Berat yapma Berat. Berat yapma.
Oğlum var bir tane daha word var. Ne şey yapıyorsunuz ama?
Tamam Berat yapma Berat. Video çekeceğim Berat yapma.
Ben Berat'a vuruyorum. Olamaz. Böyle. <laughs>
Berat'a vur.
Hayır hayır. Oğlum fiyat, fiyat arttırma.
Berat yapma, vur vur.
<laughs> Fiyat arttırma amanı götür.
Ha Berat.
Berat yapma bak Berat.
<laughs>
Vur şuna, vur vur.
İki ortak birbirini yiyor.
Tamam.
Oğlum daha var orada, adam satıyor. Aynısından bir tane daha.
Kaç veleydi?
yüz kırk. Aa baktınız mı oğlum? Lan baktın mı sen iki yüz yirmi K olduğuna?
Yok ama scammer'a benzemiyor.
<laughs> Ya geri zekalı ya. Gel bir daha Thea Hoops'a gel. Thea Hoops.
Oh. Oh, very satisfying bro.
Bunu da yüz otuz, yüz kırk, yüz otuz lan konuşamadım. yüz otuz dokuz Allah bir dakika.
Berat, evrende tanıdığım en şerefsiz insansın abi.
Kanka bu burada başka bir kırda mı?
Bak. Kanka daha satıyor, daha satıyor, o yüzden geldim.
Growscan'e bak kanka.
Nasıl anlayacağım ki?
Daha...
Floating items değil mi?
Evet. Çek beni.
Yo.
Aynen. Scam, beni scamlemedi beyler. Siz de scamlemedi, rahat olun yani.
Pullasana.
Ya dur bakayım.
Anlayamadım nasıl bakacağım.
Drink.
Kanka basıyorum buna bak. Buna floating item diyorsun. Bekliyorum, bunun yüklenmesini bekliyorum.
Baktın mı?
Dur amına koyayım, bakmadan direkt kırdı.
Kaç verdik o Grove Scan?
Get var. Word block'a bakayım.
Berat bir daha öyle bir şey yaparsan, Berat bir daha öyle bir şey yaparsan konuşmam.
Ne, ne yap?
Şaka yaptım bro, şaka yaptım.
<laughs> Ne yap delirdik.
Gerizekalı ya.
Kanka aldıktan sonra bu adam banla Word'den.
Niye?
Kanka bu Word'de bir şey olabilir çünkü. Altı alta gitmişler, bakmışlar. Konusu ne?
yüz kırk V L alıyorum ha.
yüz otuz dokuz. V L eksik al orayı. iki K eksik bura. Ay aman götünü.
Berat bak, Berat bak. Adam banlamayayım ya, ben direkt bu malı banlayayım.
Adamı adamı at.
<laughs> Boy.
Oho, damn nine. Hu hu. Video çekiyorum şu an, küfür etmezsen.
Ne biliyorsun?
Of. Çok zevkli lan.
Niyet yok mu bir milyon games aldık videosu?
Var var, onu yapacağım zaten.
Oğlum alırken çek bari amına.
Çekiyorum zaten.
Nasıl video amına koyayım?
Harbi o kadar gems geldi lan. Al bak, kıyafet var şurada bak.
<clears throat>
Hepsini aldı. Berat yapma Berat.
Kanka çocuğa söyle direkt.
Berat bak yapma kanka.
<laughs>
Bak gelmem bir, bir sonraki videona bak. Vallahi gelmem.
Tamam tamam.
Tek çekersin orospu.
Kaç geldiyse doğru diyorsan alayım da verileni vereyim de. Bu kadar güvenmez.
Bir, yine bir kırk veriyorum.
Ver ya üf, bakma amına. Doğrudur.
Şunun üstüne geçsene. <laughs> Yanlışlıkla bu.
<laughs>
Ya ben tüm world'leri alacağım. iki saat uğraşmayak. Ananı sikeyim, yanlışlıkla <laughs> world key koymadan şey yapıyorum amına.
Bu çocuk sizi tanımıyor mu lan acaba?
Tanıyor amına.
Ee, güvenmiyoruz beyler. <laughs> Allah şu kapamaya zıplayıp.
Of abi, alın blok.
Lan!
Şaka.
Üstte gem var.
Damn night.
beş yüz gem var üstte en az.
Aa helal lan, helal.
Fuck you man. Damn, I fucking hate you mate. Hadi al al bro, ağlama ya. <laughs> Nihat lütfen lan. Gel kardeş payı.
<laughs> İlk kim alırsa.
Gel kardeş.
Damn night. Wow, wow. beş yüz k oldu. Al Enes bul topla fakir.
Lan envanterim dolmuş.
Allah'ın fakiri.
Çok topladım.
Biraz yer alayım ya. Evet, envanter demişken bro. Bir de dur, şu an yer almayacağım. Go. Dur kırıyorum ya World Lock'u.
<laughs> Berat gelip direkt bu diyor amına.
Beni banlayacak bak. World Lock koyup beni banlayacaktı. <laughs> Çüş. Çok da harbi baya fazla world var lan.
<laughs>
Berat. Böyle bir şey yapacaksan bir sonraki videoyu Enes Bulut'la çekebilirsin.
Lan.
Yapma Berat. Berat yapma.
Dur tamam bir saniye bro, calm down. Kanka benim de geme ihtiyacım var.
Berat yap. Berat yapma.
Neyi?
Yapma Berat.
<laughs>
Neyi lan?
Yapma.
Gel sana vereceğim lan. Sana vereceğim. Sana vermek için aldım. Bak nasıl kafayı yedi, cinlendi. Oh.
Hadi ver ya.
Al.
<laughs> Bu ne orospu çocuğu hangi blokların altına koymuş?
Filthy rich. Classic.
Enes ananı sikeyim çalma.
Lan bekle.
Bunlar gerçek mi bir saniye dedi, yok dediler lan.
<laughs> Nasıl oğlum nicklere bak.
Oo, lambaya ihtiyacım vardı ya, güzel oldu.
altı yüz altmış, altı yüz yetmiş K oldu.
He.
altı yüz altmış altı mı oluyor?
<laughs>
Oğlum inşallah adam sizi sikmiyordur ha. Bak ne de oluyor.
Ya bu hala T.
Bak Berat versene şunu.
Dayı tekle onları. Şu alttaki çok scammer gibi gözüküyor. Burada kaç K var lan? iki yüz yirmi.
Berat versene Berat.
Dur vereceğim. Hepsini kırsın ilk önce mal.
Doğru.
Salak.
Oh yeah man. Berat alma. Berat!
Lan! Lan!
<laughs> Kanka sakin ol. Sadece otuz dört K G aldım.
Ya orospu!
<laughs>
<laughs> Kanka almışken tamam. Backpack alacağım. Gem yetmiyordu lan. Aldım on tane daha backpack slot aldım. Okey. Bir sürü backpack'im oldu lan. Çok güzel.
Oh yeah man. Oh yeah. Oh yeah. Yeah man. Yeah.
Ben vermiyorum Nihat, kendine iyi bak.
iki yüz yirmi bir K varmış burada. Berat oluyor. Berat iki yüz bin oluyor. Berat bir milyon oluyor, pardon bir milyon. O o o bir milyon!
Oha.
bir milyon.
Oh my god.
bir milyon.
bir milyon gems. Nasıl yani?
Sarhoş.
What? What?
bir milyon dans.
Abi buna diyebileceğim tek bir şey var.
bir milyon kere Volta.
Çek çek çek.
Yapma, kapat şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon gems yaptım.
What?
Havalı.
Ama bunu çatır çutur arayacağım. Backpack alacağım. Yeah man. Neyse bu arkadaşa çok teşekkür ederim güvendiği için. Thank you, I love you. Bunları da alabilirsin Enes Bulut. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle bir video çekmek istedim. Kanalda dursun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Shopier'den.
Bro ticaret.
Aynen, bu arada açıklama kısmında Shopier linkimiz var. D L V'li almak istiyorsanız açıklama kısmından alabilirsiniz.
En güvenilir.
Bu arada yeni hamburgerimi umarım beğenmişsinizdir. Yeni hamburger. Şişko gözükmemin sebebi tamamen o hamburgerdi.
Evet.
Ama artık yeni tipinde de bu var. Berat'ta da var bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Bu videoyu like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Grow Ticaret linki var.
Wow.
Oradan Diamond Lock V L alabilirsiniz.
Oh my god.
Kendinize... Bu aşağıdan nereye gidiyor lan buraları? Burası?
Kanka bunları kırmışlar. E, gem almak için gelenler şey diyorlar. Scam mikem diyorlar. E, dört tane blokta var ya gem.
Nasıl yani?
O kadar gem dört blokta diye World'u araştırıyorlar böyle kırıp.
He. Aa.
Bakıyorlar World'e.
Neyse videomun sonuna geldik. Kendinize bakın.
Abi kim olabilir mi?
Hoşça kalın.